Ve güzel havayı bulmuşken tekrar yola çıktık. Kaş'tan ayrıldık. Harika bir manzara. Burada yol üzerinde kalacak birkaç yer var ama kalmadım. Buradan çıkmak istiyorum. Bu yol boyunca o kadar güzel durulacak yerler vardı ki ama işte bariyer çekilmiş. Dolayısıyla bayağı bir yeri bu şekilde kaybettik. Tabii ki bariyer önemli fakat hani böyle manzara olan yere böyle bir yol yapabilirlerdi. Yani bariyeri kesip bir giriş verebilirlerdi. Çünkü harika bir manzarası var. Biz karavancılar için de güzel olurdu. Güzel de manzara olurdu herkes için. Yani karavan olmayanlar da o karavanları gördükçe hoşlarına giderdi. Yavaş yavaş gidiyorum. Acelem yok. Hava çok güzel. Vallahi bir yer bulduk arkadaşlar. Hemen dalıyorum. Süpermiş ya. Ben burayı niye görmedim? Yavaş. Harika. Hatta ilerisi de var. Burayı bariyerle kapatmamışlar. Demek ki müsait. Oo, burası daha güzel ya. Bir yer daha bulmanın sevincini yaşıyorum. Bakıyorum şu an keşif yapıyorum. Bir bakayım, size haber vereceğim. Kalacağım yere karar vermeden önce hani özellikle geliyorum, şu altı oyuk mu? Ona bakıyorum. Sağlam mı zemin? Yok, zeminde bir şey yok. Aha, inşaatlara bak. Ama kalmış bunlar, söyleyeyim size. İzin yok bunlara. Şöyle gelip şöyle çeksem yamuk durur. Tam buraya da girmek istemiyorum. Da burası daha sağlam. Şöyle. Hadi bakalım. Buraya da geldik. Burada güzel. Burası bayağı kum, çakıl. Ama çok güzel ya. Buraya geldim çünkü buradan şehri de görebiliyorsunuz. Her yer daha açık. Yok, oldukça sağlam. Arkadaşlar sanırım ben şurayı seçeceğim. Çöplük ya.
Resmen gelmişler, çöpü buraya devirmişler. Burada çok çer çöp çok ya. Bir de koku var. Ben diğer tarafa gideyim. Ve yerimizi bulduk. Şu andaki pozisyona göre az bir şeyim var aşağı doğru. Hani şuraya alırsam da fazla şey, önüm kapanıyor. Ve gittim, alışverişimi yaptım, bir şeyler aldım. Ya şunu hiç denemedim, noodle. Hep noodle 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 diyorlar. Çok merak ettim böyle noodle nasıl bir şey. Şimdi bunları güzel dolabıma yerleştireyim ama bozulacak şeyler olduğu için dolabı açacağım. Enerjimiz 13.7, enerjimizde problem yok zaten. Benim buzdolabı bu arada 109 kilowattmış. Ben 220 zannediyordum. Sonra 190 zannediyordum. En sonunda karar verdik. İyi ya, sevdim burayı. Yol kıyısı ama öyle hani yol gürültüsü takıntım yok. Hani burası virajlı bir yol. Araçlar da yavaş gidiyor. Öyle aman aman böyle gürültü yok. Ama şunu söyleyebilirim. Resmen ve resmen bilmiyorum, psikolojik değil ama. Yani ülkenin üzerine şu an bir ölüm sessizliği çöktü. Şimdi deprem olmadan önceki şuradan arabaların geçişi farklıydı. Şimdi daha yavaşlar, daha sakin, daha farklı gidiyorlar yani. Daha daha yavaşladı her şey. Bu eski şey yok. Daha bir gün önceden bahsediyorum ki burada vızır vızırdı. Bakıyorum hepsi şimdi sallana sallana gidiyor. Bir şeylik var yani, bir toprakta, havada, kuşta bile bir o enerji tüm yurdu sardı. Çünkü yaklaşık 20 milyon kişi mağdur oldu. Bu insanların enerjisi de tüm dünyayı yakar. Onu da söyleyeyim. Ya arkadaşlar, tekrar yolumuza devam ediyoruz. Bilmiyorum nerede duracağımı. Hani Kaputaş'a belki uğrarım, belki uğramam, belki direkt Fethiye'ye giderim. Hani o konuda çok bir fikrim yok. Özellikle tüm farlarımı yaktım. Sebebi güneş şu an tam karşıda, benim değil, karşıdan gelen araçların karşısında ve fark etmeleri zor olabilir diye ışıklarımın hepsini yaktım. Çünkü fark ettim yani, araçlar son anda fark edebiliyor. Güneş olduğu gibi gözleri alıyor. Ben de gölge gibi görünüyorum. Ve Kaputaş plajına geldik. Yakındı zaten. Biliyorsunuz yazın burada kalmıştım. O videomda mevcut. En çok izlenen videolarımdan biriydi. Bir ineceğim. Yani şey yapmayacağım ya. Burada kalmayacağım arkadaşlar. Fethiye'ye doğru devam edeceğim. Biraz manzara izleyeyim. Bir kahve yapayım kendime. Biraz manzara izleteyim, güzel manzarasını. Sonra yolumuza devam edelim bakalım. Yazdan eser yok. Oo, kayalar.
Çok kaya gelmiş ya. Bu kadar kaya yoktu. Şu ortada kayalar yoktu. Kaya yuvarlanmış mı? Bakın şuraya kadar akmış. Ne güzel kahvemizi yaptık. Biraz ayaklarımız açılsın. Yürüyelim. Yani inanın kış olmasına rağmen su çok çok berrak, çok çok güzel. Buranın asıl böyle hava dalgalıyken, fırtınalıyken kendini çekmek isterim. Çünkü bu dibe kadar geliyor. Bu kayalar çok tehlikeli duruyor ya. Çatlamış, kopmuş. Yani bir de deprem muhabbeti edince bunlar daha da dikkatimi çekiyor. Sanki kopup düşecek gibi bir hal var.
Ya arkadaşlar Fethiye'ye geldik. Burada bir AVM tarzı bir yer var. Onun karşısında güzel bir lokanta var. Orada bir şeyler yedim. Şimdi şehri geziyorum. Zaten Fethiye'yi çoğunuz biliyorsunuz. Dereyi gördüm, çekmek aklıma geldi. Şimdi deniz ne tarafta? Ya her geldiğimde burası inanılmaz derecede değişiyor. İnanın. Su o tarafa aktığına göre deniz de karşıda. Şimdi direkt devam edelim. Şimdi suyun diğer tarafı. Fethiye'de sert bir rüzgar var. Soğuk esiyor. Yani belli kar soğuğu. Yüksek yerlere yağmış. Ama güneş olduğu için yani rahat yürüyebiliyorsunuz.